...hasıl olan necir ve sevabı. Emel Hayret, et, çok Hikaye da sevenin da varmış. varmış. Yalan! Bir insanın hiçbir zaman bu kadar seveni olmaz. Olmamalı da zaten. Derler ya hep... ..."Ah canım, rahmetliyi herkes severdi, sevmeyeni yoktu." Yalan! Dünyanın en ahmakça yalanı. Gerçekten. inan bana. İnanmak mı? Sana mı? İnanmak için bir ölüden daha iyisini olamazsın. Bir tek o. Bir tek kızım Yağmur. Diğerleri öldüğüme ne kadar üzgün olduklarını dünyaya kanıtlamak için çevremde yarışan parazitler. Hepsi bu. Ama karına haksızlık etmiyor musun? Baksana kadıncağız nasıl perişan. Çok sürmez. Şairin dediği gibi. 20. yüzyılda bir yıl sürer ölümün acısı. E kaldı ki 21. yüzyıldayız. Bak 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 bak. Bu da ayrı bir güzellik. Annesinin mezarına soktuğu adamın toprağını oğlu attı. Bunların hepsi senin suçun. Anladın mı? Senin suçun. Artık nasıl bir şey başlattıysan, nasıl bir şey kimsenin geri çevirmeye gücü yok. Ha. Sence Yusuf'un üzerime attığı toprak ne? her şeyi kapatmaya yetecek mi? Hı? Yoksa o topraktan başka şeyler mi filizlenecek? Hı? Senin oğlan, benim kız. Hı? Ne dersin? Dünür falan. Ali, daha haber koçum. Gel bugün benim bakalım. İyi ki yazmadı da annem nerede? Annemin işi varmış bugün. Hadi gel bakalım. Onlar ne? Onlar ipek böcekleri. Ödev vermişti de öğretmenimiz. Büyüyünce kozu yapacaklar ha. Büyüyünce <laughs> Hadi gel bakalım. Ne zaman büyüyeceklermiş? Ya e, şimdi... Anne. Bak bunlar kelebek tırtılları. Şimdi bu dut yapraklarını yiyorlar. Anne. Tamam gördüm. Hatta bunlar kozu yapacaklar büyüyünce. Alice, sen şunu Şükran teyzenlerine götürür müsün? Hadi bırak onu, oynama artık. Hadi, kadın yemek yapacak hali yok. Senin ağzında ne var? Şeker. Kazım amca verdi. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk. Oğlum, neredeydin? Cenazede. Sadri Güngör'ün cenazesine gittim. Neden? Kızı okuldan arkadaşım. Ay, acım. Bir şeyin yok değil mi? Yok yok. İyiyim ya. Her zamankinden daha hızlı da atıyor kalbim hatta. Peki kimin için? Sınıftan arkadaşın mı? Yağmur mu? yağmur demek. Aynı okuldayız da farklı bölümlerdeyiz. Öyle. Okulda tanıştık. Arkadaş olduk. Şimdilik. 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 Yapma kuzum bak. Harap ettin kendini. Çok özlüyorum Meryem abla. Bak bu acı geçecek dersem yalan olur. Hiç geçmeyecek. <laughs> Ama zaman be kuzum. Öyle bir zaman yok Meryem abla. Babamın acısını bitirecek, geçirecek bir zaman yok. Kuzum, zaman acını dindirmez. Sadece acıyı kabullenmeni sağlar. Bitecek olan isyanın. Hem zaten başka ne beklemiş ki zamanda? Hadi kalk. Hadi kalk şu çorbanı iç. Hadi. Doğru. Annem <laughs> nerede? Salonda. Misafirler az önce gittiler. Çetin Bey burada ama. Ne olmuş Çetin'e? Biz de onu merak ediyorduk. Ne oldu bu adama evden çıktığı yok. Meryem bizi biraz yalnız bırakır mısın? Tabii. Çetin gitti kızım. Betül de geldi. Sonra beraber gittiler. İyi bir daha da gelmesin. Yağmur. Çetin bize yardım etmeye çalışıyor. Ne var bunda? Etmesin anne ya etmesin. Etmesin şimdi mi aklı başına geldi? Babam öldükten sonra mı yardım meleği olası geldi? Senin Çetin'e olan bu düşmanlığın niye? Ne yaptı sana? Babamın son ihalesine o ikna etti. Babam onun yüzünden iflas etti. Onun yüzünden öldürüldü. Saçmalama Yağmur. Ne alakası var babanın ölümüyle Çetin'in? Anne sen de biliyorsun olan biteni. O adama hala hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun. Yardımını kabul etmen hatta o adamdan medet Tuman Ana dayanamıyorum ben. Dayanamıyorum. Size ayran da yaptım. Eksik olma. Hadi Şükran'cığım. Azıcık bir şeyler ye. Hadi kızım daha hiç dokunmamışsın tabağına. Hiç yiyecek halim yok. Olur canım öyle şey? Hadi bak kızın da yemiyor. Hadi ne olur bir lokma. Kim いつ